Ederdi. Akşam eve döndüğünde hanımı, "Yiyecek bir şeyimiz yok biliyorsun, elin boş mu döndün?" dediğinde de, "Çalıştığım zat öyle cömert ki, ondan para istemekten utanıyorum. Ay sonunda ücretimin tamamını toptan verecek," derdi. Ay sonu geldiğinde yine evden ayrılmış, tekkeye gitmiş, ibadete koyulmuştu. Akşam eve döneceğinde bir düşünce kendisini aldı. Ay sonuydu. Hanıma ne diyecekti? Mahzun mahzun eve doğru yürüyordu. Sonunda eve yaklaştı. Evden leziz yemek kokuları etrafa yayılıyordu. Şaşırmıştı, kapıyı hanımı güler yüzle açar, içeri girerler olanları kocasına şöyle anlatır. "Kimin yanında çalışıyorsan bey, gerçekten cömert biriymiş." Öğle sıralarıydı, nur yüzlü iki zat kapıyı çaldı. "Bunlar beyinin iş ücretleridir. Eğer bundan sonra da işine devam eder ve daha fazla çalışırsa ücreti daha da artacaktır" dediler ve taze kesilmiş koyun eti, çeşit çeşit yiyecek, hiç tatmadığım meyveler ve bir kesede altın verdiler. Allah razı olsun o kimseden. Açlıktan artık tahammülümüz kalmamıştı. Hanımından bu sözleri dinleyen derviş Allah'a şükredip ibadetine devam etti. Allah neye kadir değil ki? Halime teyze köyde tek başına yaşayan bir anneydi. Oğlu Ahmet büyük şehre gitmiş, yıllarca dönmemişti. Bir gün Ahmet'in geleceği haberiyle Halime teyze oğluna bir çift yün çorap ördü. Her ilmeğe sevgisini ve özlemini kattı. Ahmet köye geldiğinde annesinin verdiği çorapları şehirde böyle şeyler giyilmiyor diyerek kabul etmedi. Halime teyze incinse de bir şey demedi. Kısa süre sonra Halime teyze vefat etti. Eşyalarını toplarken Ahmet annesinin bıraktığı çorapları ve bir not buldu. "Ahmet'im, seni hep sıcak tutsun diye ördüm. Dualarım hep seninle." Ahmet o çoraplara sarılıp ağladı ama artık çok geçti. Annesinin sevgisi hayatının en büyük mirası olmuştu. Bir cuma vakti bir adam camiye girer, etrafı süzüp çıkar ve sırtında odunlarla geri döner. Cemaatle birlikte namaza başlar ama sırtındaki odunlar yere düşüp gürültü yapar, herkesi rahatsız eder. Namaz bitince hoca ona, "Evladım, böyle namaz kılınır mı?" der. Adam mahcup bir şekilde, "Hocam, içeride herkesin sırtında bir şey gördüm. Adet böyle sanıp odunlarla geldim," diye cevap verir. Sonra heyecanla herkesi işaret eder. "Bunun sırtında bir çocuk, şunun altın dolu bir testi var," der. Herkes şaşkın. Hoca sorar, "Peki benim sırtımda ne vardı?"
Adam, kocaman bir inşaat der. Hoca hayrete düşer çünkü gerçekten ev yaptırmaktadır. Hikaye der ki, dünyalık yüklerimizi bazen kenara bırakmak ruhumuza iyi gelir. Süleyman Peygamber tükenmez derecede yeraltı ve yerüstü zenginliklerine sahipti. Aynı zamanda da insanlara, cinlere, kuşlara, yırtıcı hayvanlara ve rüzgarlara hakimdi. İşte bu maddi ve manevi saltanat içinde bir gün Hazreti Süleyman Allah'tan şu niyazda bulundu. Rabbim bana izin ver de yeryüzünde yaşayan tüm varlıkların bir yıllık yiyeceğini vereyim. Yüce Allah ise şu cevabı verdi. Ey Süleyman! Senin bu işe gücün yetmez. Sen bu işi başaramazsın. Süleyman peygamber, öyleyse bir günlük yiyeceklerini vermeme izin ver diye yalvarınca Yüce Allah izin verdi. Bunun üzerine Hazreti Süleyman, yeryüzünde yaşayan bütün insan ve cinlerin bir araya toplanmalarını ve yeryüzü canlılarına yetecek derecede yiyecek ve içecek hazırlamalarını emretti. İnsanlar ve cinler toplanarak tam kırk gün yiyecek ve içecek hazırlamakla uğraştılar. Yiyecek ve içecekler hazırlandıktan sonra Süleyman peygamber rüzgara emrederek, sakın esmeye kalkışmayasın. Çünkü yiyecek ve içecekler ekşir dedi. Yiyecek ve içecekler geniş bir meydana sıralandı. Sofralar öylesine büyüktüler ki bir sofranın uzunluğu yaya olarak bir aylık yol tutuyordu. Varın siz sofraların kurulduğu meydanın genişliğini hesaplayın. Sonra Yüce Allah, Hazreti Süleyman'a önce kara ve deniz hayvanlarını doyurması gerektiğini bildirerek denizlerdeki balıkların sofraların kurulduğu meydana akın etmelerini emretti. Bütün balıklar birer birer gelerek, "Ey Süleyman, bugün yemeğimizi senden yiyeceğiz. Bu Yüce Allah'ın emridir," dediler. Süleyman peygamber de, "Hoş geldiniz, buyurun, işte yemekler," diye cevap verdi. Balıklar bir iki lokma attıktan sonra baktılar ki önlerinde bütün yiyecekler tükenmiş. Hep birden, "Ey Süleyman, madem ki bizleri davet ettin, karınlarımızı doyur bakalım. Çünkü aç kaldık," diye feryada başladılar. Bunun üzerine Hazreti Süleyman ne kadar büyük bir hataya düştüğünü kavrayarak secdeye kapandı ve kainatın ortaksız sahibi olan Allah'a şöyle dua etti. İnsan aklının kavrayamayacağı şekilde bütün varlıkları üzerine alan Allah'ı noksanlıklardan tenzih ederim. Hazreti Ali ordusu ile harbe gitmekteyken uğradığı son birkaç konak yerinde su bulamaz. Sonunda bir kilise görür ve o yana yönelirler. Kiliseye varır su isterler. Kilisedekiler on mil uzakta su var. Hazreti Ali, oraya gitmeye gerek yok, şurayı kazın. İşaret edilen yer kazılır.
Gayrimüslim bir komşumuz vardı. Sonradan Müslüman olmuştu. Bir gün kendisine hidayete eriş sebebini sorduğumda şunları söyledi. Acıbadem'de tarla komşum Rebi Molla'nın ticaretteki güzel ahlakı vesilesiyle Müslüman oldum. Molla Rebi süt satarak geçimini temin eden bir zattı. Bir akşam vakti bize geldi ve "Buyurun, bu süt sizin" dedi. Şaşırdım. Nasıl olur? Ben sizden süt istemedim ki dedim. O hassas ve zarif insan. Ben farkında olmadan hayvanlarımdan birinin sizin bahçeye girip otladığını gördüm. Onun için bu süt sizindir. Ayrıca o hayvanın tahavvülat devresi, yediği otların vücudunda tamamen izalesi, bitinceye kadar sütünü size getireceğim, dedi. Ben, lafı mı olur komşu? Yediği ot değil mi? Helal olsun. Dediysem de Molla Rebi, yok yok öyle olmaz, onun sütü sizin hakkınız, deyip hayvanın tahavvülat devresi bitene kadar sütünü bize getirdi. İşte o mübarek insanın bu davranışı beni ziyadesiyle etkiledi. Neticede gözümden gaflet perdeleri kalktı ve hidayet güneşi içime doğdu. Kendi kendime, böyle yüce ahlaklı birinin dini, muhakkak ki en yüce bir dindir. Böylesine zarif, hakşinas, mükemmel ve tertemiz insanlar yetiştiren dinin doğruluğundan şüphe edilemez, dedim. Ve kelime-i şehadet getirip Müslüman oldum.